Merhaba çekmiş. Death Run oynuyoruz gençler bugün sizlerle beraber. Yanımda Aziz ve Serdar var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk babacım.
Evet gençler.
Hoş bulduk. Ya parantez içinde Aziz'in yanında.
Hoş geldiniz. <laughs> Ya Pro Death Run Pro'su.
Pro. Death Run Pro.
Evet.
Ya, ya sen şimdi benim benim ya.
De Death Run'ın vazgeçilmezi Aziz oldu gençler. Ee, Aziz'in de Death Run vazgeçilmezi ben oldum. O değişik bir <laughs> olay oldu gençler.
Aynen.
Evet. E, Ice haritasındayız. Şimdi Ice haritası e, güzel bir harita. Aziz genelde burada birinci olduğunu iddia ediyor. Bakalım kim birinci olacak göreceğiz arkadaşlar.
Ya bakalım göreceğiz kim birinci yani. Hop düştü.
Hayır, <laughs> öldüm.
Hemen düştünüz.
Ya hemen düştüm abi. Aziz geçtin mi sen?
Şurada bas, shift bas. Abi shift da çalışmadı ya. Kaydı abi, böyle bir şey olamaz.
Hemen düşersin öyle baba.
Hep kayar kanka zaten. Ah, ayağım kaydı. <laughs>
Tamam kardeşim, siz gülün dalga geçin. Birazdan
Hayır.
Hop.
ekranı game şaşırmayın.
Bu da easy, bu da easy, bu da easy, bu da easy.
Oğlum.
Neyse bakalım.
Hı.
Bu yaka. X-Men'de.
Oğlum Aziz yaptığın ayıp lan.
<laughs>
Oh geçtim mi oğlum?
Gördün mü Hakan?
Oğlum nasıl geçtim? Böyle bir şey yok.
İnanılmaz şey.
Ben geçtim beyler.
Hakan öldün.
Hayır öldüm ya abi. Ay ay ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Abi resmen gözümün önünde Hakan düştü ya, çok komik oldu ya.
Oğlum ya. <laughs> Hayır ama öyle bir ölme olamaz abi yani. Çok saçma bir şeydi. Neyse ben gidiyorum bakalım.
Ne yaptın lan ben?
Ha.
Ben geçen videoda öyle odaklanmışım ki tipim çok komik gözükmüş. O yüzden odaklanamadım videomda.
Bu arada gençler bu videoya yaklaşık bir dört bin like gelirse cidden çok mutlu olurum. Ee, harbiden atarsanız adamsınız. Büyük löpçüksünüz yani.
Ee, yani Hakan da pro olmayı öğretirim arkadaşlar.
Ha
Oh,
dört bin like gelirse.
geçtim adamım, lanet olsun.
adam Hakan.
Kanka hadi Allah. Bu arada gençler bu Skype e, sorunsalı hala devam ediyor. Yani bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu
Hoppa.
Hakan.
düzelene kadar.
Allah.
Hakan merhaba.
Oğlum geçemiyorum.
Hayır.
Oğlum.
Hayır.
Hakan, Hakan merhaba.
Birinci mi oldun Aziz?
Ya oğlum ısındım diyorum ya.
Oğlum ada, adam değilsin Aziz sen. Abi harbiden yaptığını ayıp bak bak konsantrasyonumu da bozdu.
<laughs>
Yarım saat düşüyorum senin yüzünden, şoka girdim böyle.
Ayağımı kramp girecek. Aa!
Sonra çıktı BİM'e
Aa, ayağımı kramp girecek hissediyorum.
Dur bir dakika.
gitti. Neyse o duyulmadı galiba, arada kaynadı.
<laughs>
Ih, geçtik lan Hakan. Ne yapıyorsun lan Serdar?
Hayır.
Gerizekalı Serdar.
Hoppa abi ay ananı sus tövbe şimdi var lan. Suya geçemiyorum abi, bu su var ya çok sıkıntı bir olay ya.
Çapraz geçeceğim, çapraz. İşte orası turuncuyken geç, yeşil olmadan.
Hop. He pardon. Ben <laughs> dur.
Geç oğlum, yeşil olmadan geç, geç. Orası yeşil, orası yeşil.
Hoppa. <laughs> Baba Fingo.
Ay dördüncü.
Güzel.
Serdar sen de bitir lan. Hadi orası da kalsın.
Serdar ne alemdesin?
Serdar da altıncı bitirdi kardeşimiz, bizi yalnız bırakmadı.
Ya ben, ben asla bitirmem yani, bırakmam yani. Ben bitiririm. Bir ortamım.
Neredesin Serdar? Oğlum bitirdin mi sen?
Nasıl biliyorsun?
Vay be.
Tabii ki de yani. Ne san?
Serdar'dan şaşırılacak hareketler. <laughs>
Ya kardeşim biz de Minecraft yani biliyoruz birazcık, tamam yani.
Evet Azizciğimiz yine e, en başlarda görüyoruz. Yani Aziz ayıp ya valla. İnsan hani Hakan
Aziz twerk yap, Aziz twerk yap, Aziz twerk yap Hakan'ın.
Ver ver ver.
<laughs>
Aziz twerk yap baba.
<laughs>
Vallahi yaptı yani.
Evet arkadaşlar ikinci partta tekrardan görüşmek üzere.
Hayır, ver.
Devam ediyoruz gençler kaldığımız yerden. Evet yine aynı haritadayız. Ee, bu harita çıktı oylamada. Yapacağımız bir şey yok o yüzden ee, aynı haritadan devam ediyoruz. Evet Serdar yan yanayız bu arada, ne düşünüyorsun?
Ya sen, ya ben seni
Sen de değilsin.
<laughs> Aziz nerede lan?
geçeceğim merak etme. Yarısı yan yana olmayacağız yani, onu söyleyeyim.
Aha Aziz de buradaymış bak.
<laughs> Hep.
Hep arkamda kalacaksın.
Ya.
Aziz oğlum, yıllar geçti Optifine penlerinin aynı abi.
Şimdi, şimdi evet.
Ya al işte ya.
Çünkü yıllar beni
Ayıp, yemin ediyorum ayıp ya. Lan diyorum.
yıllar beni eskitmez, sadece güçlendirir. Evet, önümde bir
Aa.
Aziz'den özlü sözler abi.
kişi var abi.
Aziz'den özlü sözler bildiğin.
Eğer önümdeki bir kişiyi düşürmezlerse sıkıntı olacak derken hop şuradan bir geçelim.
Oh.
İnşallah önümdeki bir kişiyi düşürmüşlerdir. Şimdi şurada butona bastıklarını da hesaplarsın. Abi şu an çok şeylik oynuyorum ya öyle.
<laughs> Hesaplı böyle.
Pro Gaming X X mi?
<laughs> Aha.
Aynen.
Kanka o değil de ben şu özel güçleri bir kullanmayı beceremiyorum ya.
Hakan bastır oğlum.
Yani ne bileyim.
Hep sağa sola yanlış kayıyorum.
Arkanı dönmüşken basacaksın mesela veya sağa dönmüşken sola basacaksın ki.
Ha, aynen aynen. Hayır. Heh, tamam geçtim.
Hayır.
<laughs> Aziz yürü Aziz.
Ödüm ödüm. Ne yapıyorsun Serdar?
Hoppa. Kanka. Heh dur şurada bir bekle. Al işte ya, olmuyor Aziz. Ben yapamıyorum oğlum, ilk başta zıplamıyor ya.
Ben de Evet bak şöyle, ben fark ettiysen ne yapıyorum gördün mü?
Aa bak yine zıplamıyor. Ne yapıyorsun?
Birazcık yürüyorum onun üstünde. Bir, iki, bir salise iki salise yürüyorum.
He tamam tamam. Tamam adamsın Aziz. Hemen şöyle. Oo güzel. Abi tuzakçı buralardan geçti mi Aziz?
Salam ben ya. Of.
Ha şimdi daha buralardaymış.
Neyse ben.
<laughs> Aziz ne yapıştın ne öyle bir
Ne oluyor?
Abi
şey çuvalı gibi. O yok ya pışık.
normal birinci olacaktım ha.
Babacım, zıpla babacım.
Ya abi suyu unuttum ben ya, dur dur.
Zıpla babacım. Zıpla babacım. Ananı. Ya hayır ya. Zıpla işte ya.
Bir, yes! İkinci birinciliğim.
Bak kendi videosunda birinci olamıyor.
Hayır lan.
Geliyor Hakan'ın videosunda birinci oluyor.
Abi yapamadım ya. Ya yazık günah, vallahi yazık günah. Dur. Hop turuncu.
Yeşil.
Hayır! Çıldıracağım artık. Kaçıncı olacağım abi?
Yeşil.
Vallahi çıldıracağım.
Serdar,
Ay.
Oh.
Serdar beşinci oldu lan.
Beşinci.
Abi vallahi yapamıyorum ya.
Hakan'ı geçti lan.
Beşinci olacakmışsın Hakan.
Hadi canım.
O hala yeşil Hakan. Ama adam yok.
Of sonunda bitirdim ya.
Altı.
Kaçıncı?
<laughs> Altı.
Kaçıncı?
Altı benden sonra.
Altıncı bitirdim. Of.
Ben demedim mi Hakan arkamda olacaksın diye ha? Demedim mi?
<laughs> Oğlum o değil de yani böyle bir şanssızlık olamaz abi.
Ha?
Adam yani tam böyle geçeceğim adam basıyor. Kim kaldı? Çok az kişi kalmış bu arada, bakalım.
Ne yapalım?
Oğlum adam acayip geride lan.
Aynen millet iyi oynuyor ya.
Ha, adam laglıymış ondan herhalde sanırsam.
Şeyler de ya, o öldüren kişiler de iyi oynuyor ha.
Vay.
Zamanı biliyor yani.
Ha.
Aynen aynen. Onların aslında çok iyi olması bizim için çok büyük bir dezavantaj yani. Onu söyleyebilirim.
Hakan.
<laughs> Ya Aziz yeter artık ya.
Hakan.
<laughs> Ya vallahi yeter. <laughs> Utanıyorum yani.
Work yap bakayım bir daha.
Benim videomda Aziz birinci oluyor abi. Böyle bir şey olamaz ya.
Hadi arkanı dön, hadi arkanı dön.
<laughs>
Work work. <laughs>
Evet arkadaşlar, üçüncü partta tekrardan görüşmek üzere. Devam diyoruz gençler. Evet. <clears throat> Üçüncü partta tekrardan beraberiz. Bir demode olma olayı oldu. <laughs> Sesim bir gitti
<laughs> Ay orada
Bir şey yok.
abi orada.
bir ne oldu ya?
<laughs> Evet neyse. High City map'indeyiz değil mi Aziz? High City mi?
Aynen.
Aynen öyle.
Ha, aynen High City map'indeyiz.
High City map'indeyiz. Yüksek şehir galiba Türkçesi.
High City. Kanka yüksek
Yüksek şehir aynen.
Çünkü evet yüksekteyiz şu an.
High.
Çok yüksekteyiz.
Ha. Kanka High başka anlama da gelir yani.
Time to run Aziz.
Ne bileyim.
Büyük şehir ne bileyim neyse.
Go yani. Hadi başlangıç nasıl yapacağız? Hız mı? Hız mı şey mi?
Eyvallah. Yeşilde bekleyeceğim ben aynen.
Kanka burada shift'e basarak gideceksin yani.
Aynen işte bekle baba ha.
İlk kırmızıyı geçtim, sonra ikinci yeşilde bekledim abi.
Ben de aynen. Allah kahretsin. Az ne yaptım biliyor musun?
Çok mu ileridesiniz oğlum siz, neredesiniz ya?
Stage ikiye geçtim işte.
Ha.
Şimdi burada zaten basit.
Tamam ya of ya.
Ha buraları adamlar şey yapmış zaten.
Oğlum ben çok kötü oynadım ya bugün.
Tamam tamam şu an iyi gidiyoruz. Aha pistonlar da şey oldu. Güzel güzel. Bayağı iyi abi. Oo geri geldi adam orada.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Dur şunun üzerine bir...
Abi.
Heh, tamam.
Buralarda kimse yok abi.
Hayır T N T!
Bastır.
Hayır! Öldüm lan. <laughs> Oğlum T N T çok fenaydı ya.
Abi.
Hakan orada ölürsen çok uzun yol gidiyorsun. Ya ölmememiz lazım o yüzden.
Abi harbiden ya. Bayağı geride başladım biliyor musun? Çok geride başladım.
İşte o yüzden ben orada ölmemeye dikkat etmeye çalışıyorum.
Orada T N T'leri onlar mı salıyor, otomatik mi abi? Ben nereden salıyorlar onu ya?
Tuş var yukarıda, en yukarıda.
Ha.
Salağım ben.
Dur dur.
<laughs>
Heh, tamam. Serdar arkandayım.
Abi ben içimde insan varken parkur yapamıyorum. <laughs> Ya.
Acaba bende önde olan biri var mı ya?
Az yine birinci olmak istiyorum.
Aziz neredesin?
Ben
Çok mu ileridesin Aziz?
Stage beşteyim ben.
Ulan ben burada öleceğim.
Hadi canım.
İki canım kaldı.
Oğlum Aziz ben stage, stage dörtteyim daha yani, sen stage beşte nasıl olabiliyorsun yani?
Alttayım şu an.
Oha bak hava nasıl hava atıyor. Hii, yazıklar olsun sana.
İki canım var Allah'ım. Aziz şey geldi ki can artıyor mu böyle?
Evet evet. Can artıyor checkpoint'i geçince.
Oh tamam eyvallah artıyor.
Abi.
Ya yapamadım ama olsun.
Abi.
Tamam.
Abi bozuldu ya.
Hayır lan adamı görmedim abi orada. Ne oldu Aziz?
İstedim, istemediğim şey başıma geldi.
Valla. Biri bitirdi lan.
İkinci oldum.
Aa.
Abi ikinci oldum ya.
Sağlık olsun. Olsun. S- sıkıntı yok abi.
Ya oğlum adamın adamın düşüncesine bak.
Neyse olsun abi.
Bize oyunu bitirelim diye düşünüyor o zaman.
<laughs> Aa adamı hiç fark etmedim abi. Neyse. Zaten çok şey de değil.
Ya diyorum ya, iki milyonluk adamı siz düşünün artık. Adam böyle bir ikinci olduğunda falan nasıl üzülüyordur lan.
<laughs>
Ağlıyordur ağlıyordur lan.
Ah. Abi bu vallahi şu an afalladım yani. Yapamıyorum yani. Aha Aziz, Serdar arkandayım.
Oh! Jump down. Nereye jump down? Aha.
Aşağı aşağı. Bak ipi var.
Aşağı kanka. Oo. Tamam. Uf iyi oturtturdum ha. Hadi ha.
Oy.
<laughs>
Adam öne koydu be.
Bye bye baby. Acaba kaçıncı olacağım?
Bay bay.
Bu arada hala orası kırmızı abi, koşun.
Ben bir salağım.
Hoppa.
<laughs> Fark ettim o nasıl bir salaklıktır lan o.
Kanka kaçıncı bitirdim?
Ya ben bir malım mal. Sus bir sus.
Yedinciye olsun.
Diye.
Yedincilik de iyidir. Değil mi? Sonuçta ilk ona girebildik.
Oz yaptığım hareketi gördün mü?
Aziz?
Çok iyi bir şey yapmışlar. Neyse.
Ya yeter Aziz artık ya.
Hadi baba genç var.
Yeter artık, bizim aramızda ol.
Abi en azından leaderboard.
Buralarda ol ya. <laughs> Evet gençler, e, dördüncü partta tekrardan görüşmek üzere. Devam ediyoruz gençler kaldığımız yerden. Evet değişik bir harita. E, adı ne Aziz? Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya.
Riviera.
Ne?
Neymiş?
Riviera.
Civiera.
He, Riviera bir değişik bir şey, evet.
Bir era evet böyle fare yukarı kaldırınca gözüküyor.
Rivi, Riviera.
Daha önce oynadım mı hatırlamıyorum gençler ya ben böyle bir harita ama e, yani umarım güzel bir haritadır. E,
Biraz zor gözüktü benim karşıma baksana adam
kanka
Çok zor oğlum, bu ne lan?
bastı.
ilk oynayınca şimdi bayağı bir zor gözükür büyük bir ihtimal bize yani.
Ya büyük ihtimalle bir de ya yolu a- ezberden falan bilmiyor ya, o sıkıntı benim için.
Öyle tahmin ediyorum. Aha aynen.
Ulan ne yapacağız şimdi burada?
Hadi ya.
Aha herkes öldü.
Oğlum vuruldum lan.
Oha! Oğlum çok rahat vuruluyorsun.
Ben, ben bekledim oğlum orada. Manyak mısın siz?
Kanka zaten her yerden ok geliyor. Bir, bir sağdan bir arkadan bir önden falan fistan böyle.
Vallahi.
O değil de kolay mı Aziz lan bu harita?
Az orada ölürsün.
Oğlum çok uzun lan.
Adam basmadı
Ölmez misin lan?
Kanka adam yoktu orada zaten bir de.
Tam yokmuş ya, ben de görmedim.
işte. Ama bu şu yeşil kırmızı sarıya dikkat edin abi. Sinir oluyorum bak böyle dikkat
<laughs> Aynen aynen.
Abi adam başında bekliyorum sandım ya.
etmiyorsunuz ya.
Allah çok fazla kişi vardı, göremedim ya. Çok konuşma Aziz.
Oha dur dur. Oğlum yanlar adam adam nerede abi Aziz?
Adamlar çok ileri gitti işte.
En öne gitti onlar.
Çok ileri gitti aynen.
Sen yardır yardırabildiğin kadar. Ay ay ay.
Aa gördün mü adam neredeymiş ya? Hayır!
Ya işte bu.
Abi.
Geçtim.
Yardır.
Vallahi geçtim, yardır abi. Yardır yardır abi.
Hakan Hakan bastır bastır bastır.
Ben gidiyorum.
Arkandayım Hakan.
Yürü yürü.
Ben de öndeyim abi. Ne yapıyorsun lan?
Hadi lan.
Ananı. <laughs>
<laughs> Hayır! Abi bug oldu. Yemin ediyorum bug oldu.
Ya Hakan ciddi misin abi ya?
Hayır. Yeah! Adamı acayip bir fake attım abi. Böyle bir şey yok, tamamdır. T N T her an patlayabilir.
Ya ben...
Hayır patlamadı, harika. Adam
Ana!
Aziz patladı.
Abi arka yürümeyi yanlış yaptım ya.
<laughs> Dur dur. Aa öldüm. Hayır olamaz.
Hayır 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 ben de olamam.
Hayır. Çok Oha. Ya abi böyle bir şey olamaz.
Abi nasıl ölürüm ya?
Vallahi olamaz ya.
Nasıl ölürüm üst üste aynı yerde üç kere ya?
Orada nasıl ölmeyi becerdin
Ya ben de öldüm ya.
Aziz arkandayım.
Parkuru
abi sen?
<laughs> Hayır ben de orada ölüyorum Aziz.
geçemedim.
Çıldıracağım ya.
İşte son gücü
Abi orada bir sıkıntı var. Ya, yine aynı yerde öldüm ben Serdar. Orada Allah bir sıkıntı var ya.
Abi tamam yeter artık.
Dur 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 dur. Şurayı şu şekilde.
Abi ciddi misin sen, yeter.
Hayır ya yeter be aman. Oğlum vallahi var ya bıktım. Serdar ne yapıyorsun?
Abi, abi ağlayacağım.
birinci yok mu lan hala?
Al.
Serdar şu an dejavu oldum biliyor musun? Rüyamda bu sahneyi hatırlıyorum ben böyle.
Ya abi bak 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 geçemeyeceğim ya bak. Ah geçtim, Allah'ım sana minnettarım.
Aa geçti hayret. Oğlum direkt düz niye gitmedik biz ya? Allah bizi kahretsin.
Ne bileyim ben kenarda kenarda gitmeye çalışıyorum.
Sen yalnız uzakçılar da iyi oynuyor ha.
Yarım saat yemin ediyorum oyalandık ya.
Aa biri bitirdi.
Vallahi.
Ana.
Tamam tamam. Aa bug oldu.
Güzel, bayağı iyi. Bayağı güzel.
Bayağı iyi aynen. O değil de biz bayağı geride kaldık Serdar biliyor musun?
Geri ne demek ya? Biz o abi bitirebileceğimiz.
Şu an sadece bir kişi bitirdi lan.
Dur dur yürü yürü yürü.
Ben bile ben şüpheliyim. Ben bile böyle.
Oğlum o değil de çok zor bir haritaymış bu yalnız, onu söyleyebilirim ben.
Onlar nerede oğlum?
Adamlar yok la.
Kanka aynen bunlar bayağı uzakta sanki. Lan ben bunu oynamıştım, hatırladım ya.
Oh.
Şu burayı.
Aynen ya, ben de ben Aziz'in şeyinde oynadım, e, izlediğimi hatırlıyorum.
Beşinci miyim?
Evet evet hatırladım ben bunu.
Yuh.
Oha sen beşinci olduysan artık yani. Biz kaçıncı
Vallahi yani.
Cidden ya, bayağı bir şey lazım bu haritada da.
oluruz acaba?
Denemek lazım. Benim ilk oyunum bu.
Oha nasıl ölmeyi becerdin oğlum?
Ya.
Heh tüm.
Ya aynı şey al işte.
İyi gidiyorum, iyi iyi.
Al.
Güzel.
İyi günler.
Dur bakalım abi.
Ah. Aziz.
Hadi bitiremedim yola.
Ee, burada
Nasıl bir şey oğlum, bu kadar zor bir hayat olmaz ya.
Vallahi zormuş abi harita ya, onu söyleyebilirim yani.
Serdar Evet.
Sağlık olsun. Evet Aziz, Serdar, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Aziz sondan sonunda buralara geldi yani. Bizim yanımıza da düştü yani.
Bu buralara kadar düştüm.
<laughs> Ya Aziz.
Başta ikinci. Zaten yavaş yavaş düşüşüm.
Aynen. Evet gençler, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, videoya kesinlikle like atmayı unutmayın. Bir dört bin like falan bekliyorum. Onun dışında mobil uygulamayı indirmeyi unutmayın gençler. Aşağıda iOS ve Android linkleri bulunmakta. Ayrıca benim önerilen uygulamalarım kısmında Aziz'in uygulaması da bulunmakta. Serdar'ın uygulamasını Google Play Store'dan bulabilirsiniz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.